Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın Ukrayna saldırıları on birinci gününde. Artık yıkım Ukrayna'nın dört bir yanında. Amerika Birleşik Devletleri basınında dün yayınlanan bir haberde ise savaş hazırlıklarının çok önceden başladığını ortaya koydu. Washington Post gazetesinin özel haberine göre Amerika Birleşik Devletleri yönetimi Ukrayna'yı şehir savaşlarına hazırladı. Habere gerekçe olarak gazetenin elde ettiği gizli belgeler gösterildi. Söz konusu belgede Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon'un Kiev yönetimine uzun süredir gönderdiği askeri teçhizatların listesi yer aldı. Pentagon, son bir yılda Ukrayna'ya bir dizi teçhizat ve devriye botları sağladı. Ancak listede en dikkat çeken detaylar geçtiğimiz Aralık ayından itibaren gönderilen silahlar oldu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, saldırı emrini yirmi dört Şubat'ta vermişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin ise Aralık ayından bu yana gönderdiği askeri yardımlar arasında uçaksavar roketleri ve çok sayıda piyade tüfeğinin yer aldığı görüldü. Washington Post'taki haberin başlığında savaş yaklaşırken, Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna'yı Rus hava araçlarını ve tanklarını vuracak şekilde silahlandırmış ve şehir çatışmalarına hazırlamış denildi haberde. Beyaz Saray yönetiminin Ukrayna'ya ilk kez omuzdan taşınabilir Stinger hava savunma sistemlerinin yanı sıra Javelin füzelerini de gönderdiği belirtildi. Gazeteye konuşan yetkililer, Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşın sokak çatışmalarına dönüşeceğini öngörerek böyle bir adım attığını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'li üst düzey savunma yetkilisi, geçen yıl Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya bir milyar dolardan fazla askeri yardım taahhüdünde bulunduğunu söyledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.